Selam millet, ben Ahmet. Beylikdüzü'nde 2+2 dubleks harika bir daire ile karşınızdayım.
Sizleri hem konforuyla hem de manzarasıyla büyüleyecek yeni bir daire tanıtacağım. Bu şahane dairemiz 2+2 dubleks ve tam anlamıyla ön cephe harikası. Kavaklı Caddesi gibi merkezi bir konumda yer alıyor. Bir yandan da yaşam vadisi manzarasıyla adeta bir tablo gibi karşınızda duruyor. Güneş apartmanında yer alan bu harika daire hem geniş metrekaresiyle hem de şık tasarımıyla göz kamaştırıyor. Üstelik komşusu garip çağla fidanlığı olduğu için bol bol temiz hava ve yeşillik garantili. Merkezi konum dedik ya, bu tam anlamıyla her yere yakınlık demek. Alışveriş mi yapacaksınız? Hemen aşağıda. Sosyal hayat mı? Kapının önünde ve en önemlisi iskanlı. Evet, iskan problemiyle uğraşmadan direkt taşınıp keyfini çıkarabilirsiniz. Hem şıklık hem konfor hem de yatırım. Daha ne olsun, unutmayın, fırsatlar kapıyı sadece bir kez çalar. Siz de bu harika daireyi kaçırmamak için hemen benimle iletişime geçin.
Selam millet, ben Ahmet. Beylikdüzü'nde 2+1 geniş muhteşem bir daire ile karşınızdayım.
Marmara Mahallesi'nde yer alan bölgenin en uygun fiyatlı dairesini tanıtıyorum. Ak Proje sitesinde yer alan bu harika daire sadece 4 milyon 200 bin TL. Dairenin özellikleri neler mi? 2+1 geniş bir yaşam alanı. Birinci katta bulunan bu daire teraslı bir daire arkadaşlar. Ön cephe avantajıyla bol ışık ve manzara. Ebeveyn banyosu modern yaşamın olmazsa olmazı. Kapalı otopark, aracınız güvende. Merkezi konumuyla her yere yakın. Geniş odalar, rahatlık ve konfor bir arada. Güvenlikli bir site içerisinde yaşam. Üstelik aynı projede farklı daire seçenekleri de mevcut. Şık tasarımı ve avantajlarıyla bu daireyi yerinde görmelisiniz. Marmara Mahallesi'nde uygun fiyatlı bir ev bulmak artık imkansız gibi görünürken bu fırsatı kaçırmak istemezsiniz. Hemen benimle iletişime geçin ve dairenizi yerinde görün. Çünkü böylesine bir fırsat bir daha karşınıza çıkmayabilir. Selam millet, ben Ahmet. Beylikdüzü Marmara Mahallesi'nde 2+1 muhteşem bir daire ile karşınızdayım. Ama burası sıradan bir daire değil. Birazdan anlayacaksınız. Öncelikle konumdan başlayalım. Bu güzel evimiz marinaya sadece yürüme mesafesinde. Yani bir sabah kahvenizi alıp marinada yürüyüş yapabilir, akşamları ise deniz manzarası eşliğinde keyif yapabilirsiniz. Kim istemez ki böyle bir hayat? Alışveriş derdiniz mi var? Üzülmeyin. Burası markete, manava ve diğer tüm ihtiyaçlarınıza yakın bir konumda. Peki ya dairenin durumu? Bu daire sıfır. Hiç kullanılmamış. Yani daha mutfağında yemek pişmemiş. Duvarlarına hiçbir çivi çakılmamış. Yepyeni bir başlangıç yapmanız için her şey hazır. İskan problemi mi? Bizde asla. Dairemiz iskanlı ve kat mülkiyetli. Evet, yanlış duymadınız. Tapunuzu alır almaz huzur içinde oturabilirsiniz. Huzur mu arıyorsunuz? Beylikdüzü Marmara Mahallesi'nde yer alan bu ev sadece temizliğiyle değil, aynı zamanda huzurlu ve güven veren atmosferiyle de sizi kendinize çekecek. Hem şehrin içinde hem de karmaşasından uzak bir yaşam sunuyor. Kısacası bu daire size sadece bir ev değil, yepyeni bir hayat vaat ediyor. İlginizi çektiyse hemen benimle iletişime geçin. Kim bilir, belki de aradığınız ev tam da burasıdır.